3. Lig 3. Grupta şampiyonluk mücadelesi veren İçel İdman Yurdu, Antalya'da devre arası kampına devam ediyor. Bir yandan da kadrosunu güçlendirme çalışmaları yapılıyor. Teknik direktör İbrahim Baş'ın direktifleri doğrultusunda çalışma yapan İçel yönetimi 4 ismi açıkladı. Schalke altyapısında yetişen ve 2. Lig'de Kahramanmaraş Spor forması giyen 28 yaşındaki sol açık Eren Taşkın. Almanya Bölgesel Lig'de Hertha 06 forması giyen 26 yaşındaki orta saha oyuncusu gurbetçi futbolcu Cihan Uçar. Ankaragücü altyapısında yetişen ve bu sezon grubumuzda yer alan Altındağ Spor'da forma giyen 22 yaşındaki sol açık Furkan Güneş ve son olarak 2. Lig'de Çorum forması giyen 29 yaşındaki sağ açık oyuncusu Yılmaz Can Taşkıran'la anlaşma sağladı. Transferlerin ise devam etmesi bekleniyor.